Anadolu Selçuklu Devleti. Başında işte Keykubat, Keyhüsrev. Onların da bir Nizam-ı Mülk'ten beter bir vezirleri var. İbni Bibi. Atlara bak atlara. Atlarına bakın, sadede gelin. Bunlara biz Anadolu Selçuklu Devleti deriz. Onların uzantısıymış. Niye adı Keyhüsrev, Keykubat? Vezirin adı niye İbni Bibi? Ya işte demek ki Nizam-ı Mülk tedrisatı bunları ne kadar çok etkilemiş ki biz Türk demeye çekiniyor adamlar. Hicap duyuyorlar. İbni Bibi başvezir, Türk düşmanı, onu Anadolu Selçukluların Selçuknamesinde de anlatır. O Hazar'ın üst tarafından geçerek Anadolu'ya gelen Türkmen boylarının Antep'ten yukarı gelişlerini, yani devlete sahip çıkmak için gelişlerini.